Samsun Canlı Haber TV olarak Samsunlulara soruyoruz. En çok hangi devlet kurumuna güveniyorsunuz? En çok hangi devlet kurumuna güveniyorsunuz?
Şu anda hiçbir devlet kurumuna güvenmiyorum. Neden? Çünkü o kadar artık saçma sapan olaylar meydana çıktı ki yok FETÖ'ydü, yok bilmem balyozdu, yok şuydu. Neye inanacağımızı artık şaşırdık. Yeter yani, bu milleti bu kadar aptal zannetmesinler. Bir gün her şey düzelecek ama biz görür müyüz bilmem. İnşallah siz görürsünüz.
Adalet diyelim.
Neden adalet?
Yani Türkiye'de iyi kötü yürüdüğünü düşünüyorum. Ama diğer bütün kurumlarda sorun olduğunu düşünüyorum. Adalet yine iyi kötü yürüyor. Herkes yapması gerekeni yapmıyor bence. Herkes kendi görevini yerine getirmiyor. Dolayısıyla aksamalar oluyor. Ama adalette kurallar, kaideler olduğu için, herkes buna uymak zorunda olduğu için daha sanki yürüyormuş gibi.
Ya ben şu an hepsine güveniyorum.
Kendi kurumuma, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne güveniyorum. Çevre Bakanlığı'na.
Neden?
Orada çalışıyorum.
Nasıl işlediğini bildiğiniz için.
Biliyorum. Diğer kurumlar nasıl işlediğini bilmediğim için. Ama en güzelini oraya bildiğim için çok güveniyorum.
Vallahi ben adalete güveniyorum.
Neden adalet?
Neden? Adalet mülkün temeli ondan.
Yani genel olarak şöyle ayırmıyorum, devlet kurumlarına güveniyorum.
Şu an hakikaten hiçbirine güvenmiyorum.
Neden?
Şimdi bir devlet kurumuna güvenmeniz için yaptığınız ve yapacağınız her şey çok mantıklı olmalı. Yani bugün adalet diyorsunuz, kişiye göre değişiyor. Kurum diyorsunuz, kişiye göre değişiyor. En ufak bir devlet dairesine bile gitseniz size davranılan önce eskilerin dediği gibi ye kürküm ye devrindeyiz. Kılık kıyafetinize bakıp ona göre muamele yapıyorlar. Yani her şeyi ikilemli yaşıyoruz. Onun için de yani şu an bir güvenim yok.
Ziraat Bankası'na.
Neden?
Çünkü oralıyım.
Hiçbirine.
Neden?
Yani şu an Türkiye'de bence neye tutsan elinize kalıyor her şey.
En çok hangi devlet kurumuna? Bu devirde aslında artık hiçbir devlet kurumuna güven olmuyor. Yani hani öyle en çok sağlıkta da artık çok şeyler çıktı. Ne bileyim, hiçbir devlet kurumuna artık güvenim yok yani.
Onu değerlendiremiyorum ya.
Neden?
Şimdi partili devletler o yüzden.
Askeriyeye güveniyordum. Askeriyenin de şu anda içi boşaldığı için şu anda şey yapacağım kurum kalmadı gibi bir şey.
Yani çok devlet istatistik.
Neden?
Çünkü verileri doğru çıkıyor genelde.
Vallahi ben hepsine güveniyorum yani. Devlet kurumu sonuçta. Güvenmemiz gerekiyor, güveniyorum.
Sağlık Bakanlığı.
Neden?
Neden? Çünkü sağlık üzerine gerçekten çok iyi şeyler oluyor.
Ben Türk Silahlı Kuvvetleri Komutanlığı'na güveniyorum. Güvenmemin amacı şu yani, en çok devletimiz ve milletimiz için en çok çabayı gösteren kurumlardan bir tanesi olduğu için o yüzden güveniyorum. Güvenim sonsuz.